Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi işlem önceliği sorusu çözeceğiz beraber. İşlem önceliğinde sıralamamız neydi? Üslü, sonra parantez, sonra çarpma veya bölme, sonra toplama veya çıkarmaydı. Ona göre yapacağız. Şimdi üslü burada var ama parantezin üstü olduğu için ilk etapta üslüyü değil parantezin içini yapacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın burada çarpma var ama burada daha büyük bir parantez var. O yüzden burayı yapacağız. 2 eksi ile eksiyi çarptım, artı 3 geldi. Burası 5 değil mi? Ne oldu? 3 eksi eksi 2 çarpı 5 geldi değil mi? Ve bunun karesini alacağız ondan sonra. Ne olacak? Şimdi ilk önce çarpma işlemini yapacağım işlem önceliğinden. 3 eksi eksi 2 çarpı 5'ten eksi 10 gelecek. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı 3 ile de 10'u toplayınca 13 geliyor arkadaşlar. Ne oldu? 13'ün karesini buldum değil mi? Yani şu ifade tamamı 13'ün karesi olmuş oldu. Çarpı 13 üzeri eksi 1. Neydi? Tabanları aynıysa üstler toplanıyordu. 13, 2, eksi ile artı çarpınca yine eksi 1 geliyor. 13 üzeri 1'den cevabım 13 gelecek.